Evet sevgili arkadaşım, hoş geldin kanalıma. Ben matematik öğretmeni Sait Hoca. Bugün ne yapacağız? dokuzuncu sınıf ortak prova sınav sorularını beraber çözeceğiz. Nereden çözeceğiz? Bilgi Sarmal'ın yayınladığı ortak sınavlardan çözeceğiz. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Kanalıma göstermiş olduğunuz destekten ötürü hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Kısa zamanda beş yüz aboneyi geçtik. İlerleyen süreçte de binleri göreceğimize eminim. Umarım birinci yazılar istediğin gibidir ama değilse de telafi edeceğin ikinci yazılarda bunu benimle birlikte sağlarsın diyelim. O zaman ne yapalım? Birinci soruyla başlayalım. Şimdi birin değili veya sıfırın değili demiş. bir ve sıfır birbirinin tersi. O zaman birin değili ne yapıyor? sıfır yaptı. Daha sonra veya sıfırın değili bir yaptı. Burasının da değilini istiyoruz. sıfır veya bir, bir yaptı. birin değili bu da ne yaptı? sıfır. Yani buradaki ifadem sıfır oldu. sıfır ya da buraya geldim. birin değili ne yaptı arkadaşım? sıfır yaptı. sıfır veya sıfır veya da bunun ikisinin de sıfır olmasıyla birlikte burası sıfır olur. O zaman burası da ne yaptı? sıfır yaptı. Peki burada ne olacak? sıfır ya da sıfır değerimiz de bizim için sıfıra eşit olacak. Hemen hatırlatma yapalım. Ya da da eğer içlerinden bir tanesi bir olursa sonuç bir olacak. Ama ikisi birden bir olursa sonuç yine sıfır olacak. Aklında bulunsun. bir ve sıfır bire eşit. sıfır veya bir bire eşit. sıfır ya da sıfır dediğimiz hangisine denktir? O zaman C seçeneği diyeceğiz sevgili arkadaşım. Geldik ikinci soruya. Bir bilgi yarışmasını ilk üç sırada tamamlayan Aysma, Zeynep ve Gülendam'ın sırası ile ilgili. Aysma, Zeynep ikinci olmamıştır diyor. Önermesi yanlış olduğuna göre. Bu önerme ise bağlacı. O zaman buranın yüz olması gerekir. yüz kuralı var. O zaman birincisi bir olması lazım. İkincinin de sıfır olması lazım. O zaman P'nin değili bir. O zaman P ne oldu? sıfır oldu önermemiz. Q da nedir? sıfıra eşit. Yani burada Aysma birinci olmuştur. Yanlış. O zaman bakıyorum Aysma birinci olan şıkları şöyle eliyoruz. Sonra Zeynep ikinci olmamıştır. Bu da yanlış. O zaman Zeynep ne olacak? İkinci olacak. Hocam o zaman istediğimiz cevap B seçeneğidir. Önermesinin karşıtı nedir? Şimdi karşıt dediğimizde yolun karşısına geçmek gibi düşünün. Nedir o yolun karşısı? Bu arada bir ise var. O zaman x eşittir sekiz. Bu tarafa yolun karşısına geçecek. Yolun karşısına da ne geçecek? Bunların hepsi geçecek. X artı iki eşittir on. O zaman ne oluyor? X eşittir sekiz ise x artı iki eşittir on. Yani B seçeneği doğru cevabımız olacak. Evet, bir küme sorusu. Burada da her virgül aramız, her virgül aramız nedir? Bir elemana eşit. Şimdi bakıyorum. Burada bir virgül var. Büyük parantezin içindeki virgüller bizim için önemli. Burada bir eleman, burada iki eleman.
Burası üç eleman, burası da nedir? dört eleman olacak. Yani buradaki elemanlar sayısı dört. Bu doğru. Parantezli A kümesinin hem elemanı hem de alt kümesidir demiş. Evet, burada bunun bunu kabul edersek bu A'ya göre bu alt küme, buna göre kabul edersek de parantezli A'mız ne yapacak? Bir elemanıdır. O zaman bu doğru. C'ye geldik. A kümesinin boş küme ve har kendisi hariç yirmi dört tane alt kümesi vardır. Şimdi dört tane elemanı varsa bunun alt küme sayısı iki üzeri dörttür arkadaşım. Peki boş kümeyi çıkart. Eksi bir. Bir de kendisini çıkart. Ne yaptı? on altıdan iki çıktı. on dört tane alt kümemiz vardır. D E alt kümesidir A'nın. Şimdi burada bir durun. Benim eğer D E tek başına bir eleman halinde yazılabiliyor mu? Hayır. Burada F ile birlikte parantezin burada virgüllerin arasında D E F ve parantezli var. O zaman diyeceğiz ki bu böyle alt küme, ben bunu ayırarak alt kümesi diyemem. Bu ifade yanlıştır. Buraya geldik. A kümesi bunu aldık. B C parantezli aldık. Bakın. Bunun yanına bir parantez daha atarak alt kümesi A'dır. Ne yapacağız diyeceğiz. Dördüncü sorumuz da bu şekilde. Geldik beşinci soruya. bir, üç, beş A kümesinin elemanı, B kümesi Ankara kelimesindeki harfler. Hemen bunları da şöyle yazalım. A olsun, N olsun, K olsun, R olsun. yediden küçük tek sayma sayıları bir, üç, beş. Bu da Ç, A, N, K, R. A, B, C D kümeleri için B'nin alt küme sayısı on altıdır. B'nin eleman sayısına bakıyorum. bir, iki, üç, dört. iki üzeri dörtten ne yapacak? Evet. Bu alt küme sayısı on altıdır. D kümesi ve boş kendisi ve boş küme hariç on dört tane öz alt kümesi vardır. Bakıyorum bir, iki, üç, dört, beş. iki üzeri beş, otuz iki. Bunu iki çıkardığımızda burası otuz olması lazım. Bu yanlıştır. A kümesi ile C kümesi eşittir diyor. Bakıyorum A kümesinde bir, üç, beş var. C kümesinde de bir, üç, beş var. Bunlar elemanları eşit olduğu için bunlar nedir? Eşittir diyeceğiz ve D'yi işaretleyip geçiyoruz. A kümesi, şuraya da bir B kümesi çizelim. A kümemiz, B kümemiz. Şimdi burada bazı oranlar vermiş. Biz ben buradaki oranlara K diyeyim. O zaman kesişimi dörde böldüğümde bir K'ya eşitse burası ne olacak? dört K. B'nin A'dan farkı üçe bölündüğünde bir K ise yani B'nin A'dan farkı üç K, A'nın B'den farkı da iki K. A birleşim B yirmi yedi olduğuna göre yani bunların toplamı iki K artı dört K artı üç K eşittir yirmi yediymiş. Yani dokuz K eşittir yirmi yedi olduğuna göre K değeri ne oldu? üç. Bizden A'nın eleman sayısını istiyor. Bakıyorum A'nın eleman sayısı altı K. O zaman altı çarpı üçten ne yapacak? E seçeneğini bulmuş olacağız sevgili öğrenci. Ayşe, Betül, Ceyda, Dilara, Ebrar, Feyza, Reyhan kümesinin K ve L alt kümeleri için S K dört, S L beş, K'nın Ayşe, Dilara, Reyhan'la bir ortaklığı yok. Ayşe, Dilara, ve Reyhan'la ortaklığı yok. K'nın eleman sayısı kaçmış? dört. O zaman K'da Betül, Ceyda, Ebrar, Feyza diyebilir miyiz? O zaman K kümesinde Betül, Ceyda, Dilara yok. Ebrar ve Feyza. Şöyle baş harflerini yazdık. L ile L kümesinde de L kümesinde de Dilara ile Feyza'ya ait bir şey yok. Şimdi o zaman bakıyorum Dilara, Dilara burada olmayacak. Feyza da olmayacak. Geriye bir, iki, üç, dört, beş tane kalıyor zaten. O zaman L kümesindeki Ayşe, Betül, Ceyda, Ebrar, Reyhan. Buna göre K kesişim L'yi istiyor. Baktığımızda ortak olan B'ler, yani Betül, Ceyda'lar, Ceyda ve ne olacak? Ebrar. Betül, Ceyda ve Ebrar bu kesişim kümesini oluşturacak. O zaman cevabımız soruya bir kartezyen sorusu. Buna göre diyor B çarpı A kümesine göre verilmiş. Aşağıdakilerden hangisi bu kümesin bir elemanı değildir? Şimdi arkadaşlar burada ilk elemanlarımız, buradaki x eksenine ait elemanlarımız nedir? B kümesine ait. Yani B kümesi ikiden, üçten, dörtten ve beşten oluşuyor. A kümemiz nereden oluşuyor? üçten, dörtten ve beşten oluşuyor. Şimdi buraya geldiğimizde A kesişim B. A kesişim B bu ikisinin birleşimi ne olur? üç, dört, beş. Bu elemanlarla çarpı diyoruz birleşimi. Birleşimi nedir? iki, üç, dört, beş. Şimdi ben bunları çarptığımda işte ilk ifade üç olacak. Bir sonraki atıyorum iki. Bir ilk ifadem dört olacak. Bir sonraki beş olacak. Sıkıntı yok. Yani o zaman şöyle bir şıkları göz gezdirdiğimde benim ilk ifademin içerisinde üç, dört, beş haricinde bir sayım varsa cevabımız odur. Bakıyorum dört, beş, dört, üç ama C'de nedir arkadaşlar? iki var. iki A kesişim B'nin bir elemanı olmadığı için cevabımız C seçeneği diyoruz. Özdeş üç paket bir terazi tartıldığında tar tart ekranı aşağıda görülüyor. Buna göre üç basamaklı bir doğal sayı olduğuna göre özbe, özdeş paketlerden bir tanesinin ağırlığı en az kaç, ağırlığı en az kaç kilogramdır diyor. Şimdi arkadaşlar burada demek istediği olay, ben tartıya çıktım. Burada özdeş üç tane tart ağırlığım var. O zaman bu bir A bir sayısı ne yapacak? üçe tam bölünecek. O zaman bunun üçe bölünme kuralı neydi? Rakamları toplamı üç ve üçün katı olacaktı. Ben o zaman burada ne yapacağım? Minimum bir değer vermem lazım. bir ile birin toplamı iki. Ben bunu o zaman A yerine bir yazdığımda, şöyle bir yazdığımda yüz on bir sayısı ne yapacak? Benim için yeterli olacak. Ben bunu ne yapacağım daha sonra? Her bir paketi bulmak için üçe böleceğim. on birde üç, üç defa var. dokuz, yirmi bir, yirmi birde üç, yedi defa var. O zaman bir paketin ağırlığı ne yaptı? En az otuz yedi kilogram bulmuş olduk. onuncu soruya geldik. Aşağıdaki her bir mavi renkli karesel bölgenin alanı on altı santimetre kare ve her biri sarı renkli dikdörtgen bölgenin alanı yirmi santimetre karedir. Mavi renkli karesel bölgenin bir kenar uzunluğu santimetre cinsinden sarı renkli dikdörtgen bölgenin kısa kenarın uzunluğuna Eşit diyor arkadaşım. Her bir kare ve dikdörtgen üst üste gelmeyecek ve aralarında hiç boşluk kalmayacak şekilde yan yana dizilerek yukarıdaki bir kare bir zemin kaplanıyor. Kaplanan zemin çevre uzunluğu en az kaçtır? Bir nedir? Ekok sorusudur. Hemen bakalım. Mavi karenin alanı on altı ise burası dört dört. Bunun bir kare, bunun bir kenarı sarının bir kısa kenarına eşitmiş ve bunun sarının alanı yirmi olduğuna göre bunun da bir kenarı ne yaptı? beş beş gitti. Şimdi burada bir ekok değeri oluşturacağız. Bunlar ikili ikili gittiği için ben şu ikiliyi almam lazım. sekiz santim. Burası nedir? beş santim. O zaman sekiz ve beşin ekok değerlerini aldığımda aralarında asal olduğu için direkt ne yapabilirim? Çarpabilirim. O zaman burası ne yaptı? kırk santim. Burası ne yaptı? kırk santim. Karenin bir kenarını kırk santim olarak bulduk. O zaman kırk çarpı dörtten yüz altmış santim. Peki bu kaç metredir dersek de bir nokta altı metre diyeceğiz sevgili öğrenciler. Diyor ki bir eklendiğinde ikiye, iki eklendiğinde üçe tam bölünebilen doğal sayılara eklemeli sayı denir. Buna göre iki basamaklı doğal sayıların kaç tanesi eklemeli sayıdır? Yani ben bir eklediğimde bu A sayılarıma iki basamaklı iki A artı bir dediğimde buna bir eklediğimde ikiye bölünecek, eşittir. iki eklediğimde de bu A sayılarına o zaman üç B artı bir diyeceğiz. Buna da iki eklediğimde ne yapacak? Ee, üçe tam bölünecek. O zaman şöyle diyeyim. Buraya hem ikiye hem üçe bölünmesi için isterseniz her tarafta da iki ekleyebiliriz ama olma. Her taraftan ne yapalım? bir çıkartalım. O zaman A eksi bir eşittir iki A eşittir üç B. Şimdi o zaman burası ne oldu? Hem ikiye hem üçe bölünen sayılar oldu. Ekok değerini aldım. Ne yaptı? altı yaptı. altıyı tabii iki basamaklı istediği için altıyı çarpmam lazım. on iki. O zaman A eksi bir eşittir on iki oldu. Daha sonra buradan A'yı on üç bulacağız ama kaç tanesi istediği için ben bunu ne yapmam lazım? altıyı maksimum olacak şekilde değerlendirmem lazım. Şimdi A eksi bir on iki olur. altı ile neyi çarparsam iki basamaklıktan çıkmam. Hala çıkmam. Nedir? on altıyı çarparsam buradan on altıyı çarptığımızda altı çarpı on altıdan doksan altı yapacak. Yani A eksi bir eşittir doksan altı. Şimdi burada A eksi biri karşı tarafa attım. A değeri nedir? on üç. Buradan A değeri nedir? doksan yedi. Burada kaç tane altı, altıya bölünebilecek kaç tane sayı vardır diye bulabiliriz veya şöyle bulabiliriz. Bakın burada nedir? iki ile çarptım ben bunu. iki ile çarptım. Diğer sayıyı on altı ile çarptım. Yani aslında o zaman burada A sayıları üç ile çarpılan, dört ile çarpılan, beş ile çarpılan buradaki her bir değer nedir? Vardır diyeceğiz. Buradaki her bir değerimiz var. O zaman ben bunu on altıdan ikiye kadar, on altıdan iki çıkarttım. on dört artı bir ekledim. on beş tane terimim vardır diye okumuş olacağız. Bir tekrarlı problem sorusu. Yukarıda verilen tabelada birinci kutuda B harfinden başlayarak sırasıyla on birinci kutudaki L harfine kadar harfler yanıp sönüyor ve ardından onuncu kutudaki A harfine geriye doğru giderek tekrar birinci kutudaki B harfine aynı işlem tekrarlanıyor.
Şimdi buradan L harfine kadar harfler yanıp sönüyor ve ardından A harfi yanıyor. Şimdi benim o zaman tekrarlığım şöyle. Ben bunu isterseniz tekrar bilgi sarmal diye yazıyorum. Sonra L'den sonra A'dan başlıyoruz. A, M, R, A, S, I, G, L, I, B. Bundan sonra tekrar bilgi sarmal diye devam edecek. Yani benim tekrarlığım buraya kadar. Buraya bakıyorum beş, on, on beş. Burası da nedir? yirmi. O zaman her yirmi harfte bir ne yapacak bu? Tekrar aynı noktaya geri gelecek. Yani burada aynı noktaya geri geliyorsa hemen diyeceğim ki iki bin yirminin yanan harf aşağıdakilerden hangisidir? O zaman bu yirmiye böldüğümüzde biz iki bin yirmiyi böyle iki bin yirmiyi yirmiye böldüğümüzde ne yapacak? bir, sıfır, bir, yüz bir. Yani tam olarak bölünecek. Tam olarak bölünecek. Şimdi tam bölünüyorsa yirminin sonundaki şu harf, İ harfi bizim iki bin yirminci sıradaki yanan harfimiz olsa olacak. Bir kalan olsaydı B harfi, işte iki, kal-, iki kalan olsaydı İ harfi, üç kalan olsaydı L harfi şeklinde ne yapacaktık? Bunu yazacaktık. Geldik on üçüncü soruya. Kapalı aralıkları için A birleşim B kesişim Z. Z dediğimiz tam sayılar. Bunun eleman sayısı kaçtır diyor. Şimdi eksi üç bölü iki ile kök beş. Öncelikle kök beşin yaklaşık değerini bulmam lazım. Şimdi eksi üç bölü iki ile kök beş aralığındaki tam sayılar. Eksi üç bölü iki eksi bir buçuk yapacak. O zaman bunun artış yönüne doğru gidersem eksi bir, sıfır. Peki kök beş, eğer burası kök dört olsaydı ikiye eşitti. Ama kök dörtten birazcık daha büyük. O zaman bir ve iki değerlerini ne yapacağım? Alacağım. Buradaki tam sayılar. Sadece dikkat ederseniz tam sayı üzerinden gidiyorum. Çünkü kesişimi tam sayıya dönüştüreceğim için benim burada tekrardan bunun e, şeyini oluşturmayacağız. Tekrardan tam sayıya burada reel sayılarını bulup ardından tam sayı bulmaya gerek olmadan bu şekilde bunu yazabiliriz. B kümesi kök üç. B kümesi de kök üçten başlıyor. on altı bölü üç. Şimdi kök üç değeri dikkat ederseniz kök dört olsaydı iki. O zaman bir küsür diyeceğiz. iki değil. on altı bölü üç. on altıyı da üçe böldüğümüzde on beş olsa beş. Bu da nedir? beş küsür olacak. O zaman aradaki tam sayı değerlerimiz nedir? iki, üç, dört ve beş. beşi de alırım. Burada nedir? Bu değer de var. Şimdi bunların birleşimini istiyor. Eksi bir, sıfır. Şöyle A birleşim B'yi istiyoruz. Eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, dört nedir? beş olacak. Buradaki değerlerimizi de aldığımızda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane değerimiz ne yapacak? Olacak diyeceğiz. Geldik on dördüncü soruya. Şimdi hemen buradaki bir denklem çözme sorusu. Şu dördü dağıtıyorum. dört x artı dört artı yedi eşittir üç artı üç x. Buradaki üçleri dağıtıyorum.
Artı sekiz artı x. Şimdi şu x'leri topluyorum. X, x burada dört x. üç, sekiz daha on bir eşittir. Buradaki x'leri topluyorum dört x. dört ile yediyi topluyorum eşittir on bir. Bakın böyle bir tablo ortaya çıktı. Sol taraf sağ tarafa eşit mi? Evet eşit. Ben bunları bir tarafa toplasam sıfır eşittir sıfır olmaz mı? Evet olur hocam. O zaman diyeceğiz ki burada herhangi bir sıkıntı yok. Yani sıfır eşittir sıfır biliyoruz. O zaman burada x yerine ne yazarsam bu denklem her türlü sağlar diyeceğiz ve cevabımız reel sayılar diyoruz. on beşinci soruya geldik. A kümesi eksi dört, eksi iki, eksi bir, üç olmak üzere denklemin sağlayan x değerlerden biri A kümesinin bir elemanı olduğuna göre. Şimdi bakıyorum A kümesindeki bir elemanı burada x'in yerine yazacağım arkadaşım. Hemen nereyi gör? Paydaları gör. X artı bir. Ben buraya eksi bir yazabilir miyim? Yazamam. Paydayı sıfır tanımsız yapacak. Eksi bir olmaz. X artı dört. Ben buraya eksi dört yazabilir miyim? Yazamam. Çünkü payda tanımsız olacak. X eksi üç. Payda ne yapacak? üç yazarsam sıfır olacak. Bu demek ki bu A kümesinde yazacağım tek bir eleman var. O da nedir? Eksi iki. He, o zaman bu eksi iki yerine yaz ve m değerini bul. Hemen x yerine eksi iki yazıyorum. Eksi iki artı üç bölü eksi iki artı bir. Bu da ne yapacak? bir bölü eksi bir yaptı. Burası ne yaptı? Eksi bir. Artı, buraya ben bu sefer bu eksi ikiyi yazıyorum. Eksi iki bölü ikiden burası da eksi bir yaptı. Şurası da eksi bir yaptı. Burası da. O zaman bu ifade ne oldu? Eşitliğin sol tarafı eksi iki oldu. Eşittir. Şimdi buraya ne yapıyorum? Eksi iki yazıyorum. Burası ne yaptı? Eksi iki artı ikiden sıfır oldu. O zaman eksi iki değeri m artı bir bölü x yerine yine eksi iki yazıyorum. Şimdi ne yapalım daha sonra? Burada bir paydada bir gizli bir bir var. İçler dışlar çarpımı yapıyoruz arkadaşım. Eksi iki ile eksi ikiyi çarptık dört. bir ile m artı biri çarptık m artı bir. Buradan da biri karşı tarafa attığımızda m değeri nedir? üç C seçeneği diyoruz. Geldik on altıncı soru, bir eşitsizlik sistem sorusu. Buna göre analitik düzlemde hangisi görüntüsü aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi burada öncelikle şu aradaki şu işarete bakalım. Eğer burası eşitlik varsa o zaman bizim şöyle tırtıklı şu işaretimiz ne olacak? Olmayacak. O zaman Bursa ve Edirne'yi eliyoruz. Geldik bize bu iki tane değer. Şimdi ben bu iki değerden şunu, buradaki x ve y değerlerini bulmam lazım. Kestiği noktalar. Şimdi bunun için şöyle yapıyorum. X değerine sıfır yaz. Y'de kestiği yeri bul. Kestiği yeri bul. X yerine sıfır yazdım. O zaman bulalım. üç y eksi altı eşittir sıfır. Küçük eşittir ama ben buna eşitlik diye düşün. altıyı bu tarafa attım. üç y eşittir altı. Y değeri nedir? iki. O zaman y iki noktasından kesecek. Şimdi bu sefer de y'ye sıfır ver. X eksenini kestiği noktalara bak. Kestiği noktalara bak. Y'ye sıfır verdim. O zaman iki x eksi altı küçük eşittir. Yani eşittir sıfır diyorum. Buradan da iki x eşittir altı, x eşittir üç. O zaman x ekseni nedir? Bu şekilde kesecek. Ha, o zaman Denizli'yi de eledik. Y'yi iki noktasından, X'i de üç noktasından kesecek. Şimdi buradan şunu düşüneceğim. Bunun hangisi olacak? Bunun için şunu yapabilirsiniz. Benim mesela burada boyalı iki tane alan var. Şimdi burada sıfıra sıfır noktası burada dahil değil. Burada sıfıra sıfır noktası dahil. Yani boyalı olan yerde bu denklemimi sağlayacak. Boyasız olan yerde sağlamayacak. O zaman ben x ve y'ye sıfır yazdım. sıfır sıfır yazdım. Eksi altı küçüktür sıfır oldu. Bu doğru mu? Evet doğru hocam. O zaman demek ki sıfıra sıfır noktası burada ne yapacak? Doğrudur diyeceğiz. Cevabımız A seçeneği olacak. Bir mutlak değer sorusu. Sayı doğrusu üzerinde bir x gerçel sayısının altı sayısına olan uzaklığı ne demek? Mutlak değer içerisinde x eksi altı demek. Eksi üç sayısına olan uzaklığının iki katı. O zaman x eksi eksi üçün buranın iki katıymış. Yani buradaki değerin iki katı. O zaman ne oldu? X eksi altı eşittir mutlak değer içerisinde x artı üç çarpı iki. Burada ne yapalım? Şu ikiyi dağıtalım. Şuraya yazıyorum. X eksi altı mutlak değer içerisinde iki x artı altı. Mutlak değer iki mutlak değerle eşitliklerde şunu yapıyoruz. Bir olduğu gibi bunları çıkartıyoruz. X'leri bir tarafa, y'leri bir tarafa alalım. Eksi on iki eşittir x oldu. Bir değerimiz bu. Bir değerimizi de bir taraf olduğu gibi yazıyoruz. Diğer tarafı eksiyle çarpıyoruz şöyle. Eksi iki x'i bu tarafa aldık üç x. Eksi altıyı bu tarafa aldık sıfır. Buradan da x değeri ne çıktı? sıfır. Bir değerimiz eksi on iki, diğerimiz sıfır. Bunların toplamı ne yaptı? Eksi on iki yaptı sevgili öğrencilerim. Gerçel sayıları için sağlıyorsa A artı B artı C nedir? Bu ne anlama geliyor arkadaşlar? Bu şu anlama geliyor. Yani benim x'im ve y'ime değer veriyorum ama çok bir şey ifade etmiyor. O zaman nedir? Çok bir şey ifade etmemesi demek buranın sıfır olması lazım. Buranın sıfır olması lazım. Burada sıfır ya. Buranın da sıfır olması lazım. O zaman a eksi iki eşittir sıfırdan a eşittir iki olacak. B artı bir eşittir sıfırdan b değeri eksi bir olacak. C de zaten hazırdan sıfır olacak. Ben a'ya iki, b'ye eksi bir, c'ye de sıfır yazdığımda bu her x ve y gerçel sayılar için, gerçek sayılar için sağlayacak. O zaman bunların toplamı da ne yaptı? D şıkkı bir. X küçüktür sıfır olmak üzere diyor. Değer aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi mutlak değer içerisinde x eğer x'im küçüktür sıfırsa buraya dikkat et. Mutlak değer dışarıya pozitif olarak çıkartacak. Ben hocam x bu x diye mi çıkar? Hayır. Bunu bu hataya düşmeyin. Bunun mantığı şu. Ya x zaten eksi. Önüne ben eksi yazarsam artıya çevrilecek. Örnek mesela mutlak değer içerisinde eksi üç. Ben bunu ne yapacağım? Eksi eksi üç yazarsam ne yapacak? Artı üçe çevirecek. Bunun da mantığı öyle. Şimdi burada burası x negatif bir sayı. O zaman burası negatif olacak. Bu dışarı çıkarken ne yapacak? üç eksi üç x yaptı.
Burası da yine aynı şekilde eksi iki x artı iki yaptı. Şimdi ne yapmam lazım? Şu görüntüde çok bir şey anlaşılmıyor. O zaman üstleri üç parantezine alalım. bir eksi x oldu. Aşağıya da ne yapalım? iki eksi iki x, iki parantezine alalım. Eksi x artı bir. Şimdi şuraya dikkat edin. Çarpma durumuna geldik mi? Evet geldik. Çarpma durumuna geldik. bir eksi x ile x eksi x artı bir aynı şey mi? Aynı şey. O zaman geriye ne kaldı öğrencim? üç bölü iki kaldı diyeceğiz. Geldik bu testin son sorusuna. Evet, bir denklem sorusu, iki bilinmeyenli bir denklem sorusu. Bunların kareleri toplamı sıfırsa, arkadaşlar bir sayının kareleri toplamı sıfırsa ben şunu düşüneceğim. Kare toplamı minimum ne olabilir? Sıfır olabilir veya pozitif olabilir. Şimdi normalde sıfır yapan değerler nedir? Bir artı üç ile atıyorum eksi üçü topladığımızda sıfır yapabilir. Ama burada bir taraf eksi hiç olamayacak. O zaman ne diyeceğim? Bunların her iki değeri de mecbur sıfır olmalı ki toplamları sıfır olsun. O zaman x eksi y eksi bir eşittir sıfır dediğimde buradan ne çıktı? X eksi y eşittir bir çıktı. Buradan da x artı y eksi yedi eşittir sıfır çıktığında x artı y eşittir yedi çıktı. Şimdi o zaman bunları taraf tarafa topla. X x iki x yaptı. bir ile yediyi topla eşittir sekiz yaptı. Buradan da her tarafı ikiye böldüğümde x ne çıktı? dört çıkmış oldu. Ben burada herhangi bir denklem yerine yazdığımda dört eksi y eşittir bir. Bakın şu denklemin yerine yazdım. dördü neyden çıkartırsam bir olur dersek y değeri de ne olacak? üç olacak. Bu iki değerin de çarpımı ne yaptı? on iki yapmış oldu arkadaşlar. Evet, birinci yazılımızın birinci senaryosunu beraber çözdük. Umarım faydalı olmuştur. Lütfen arkadaşlarına göndermeyi, onlara tavsiye etmeyi unutma. Eğer bir sonraki videomuzda istiyorsanız kaçıncı sınıftan veya dokuzuncu sınıftan videolar devamı gelmesini istiyorsanız mutlaka yorumlarda belirtmenizi isteyeceğim. Kendinize o güne kadar iyi bakın. Görüşmek üzere.